Beyazı mı takıcım? Beyaz beyaz. Tak da adam. Bir. Pırasa veriyorum yem yerine, yem yok, mallar aç ölüyor, aç.
Almış olduğum yem yüz yirmi bir milyar. Vermiş olduğum süt seksen iki milyar. otuz sekiz milyar borçlu çıkmışım on ikinci aydan.
Yıllardır süt e, inekçiliği yapıyorum. E, yirmi tane ineğim vardı. yirmi tane inekten e, bu zamana kadar e, bir yıl iki yıl içinde yemin pahalı olmasından on tanesini sattım ancak yem, e, yemin karşılığında zor ödedim. Ayrıca e, süt konseyinin verdiği fiyat on sekiz lirayken e, bizim sütçüler hala dokuz liradan süt almaktadır. Yem altı yüz lira. Biz nasıl iş için çıkacağız bilemiyorum. yirmi tane malımdan on tane ineğim kaldı. Böyle giderse inekçiliği bırakmak zorunda kalacağım. Yetkililer sesimizi duyun, çiftçiyi görün, hayvancılığı görün. Çiftçi biterse her şey biter. Unutmayın, yetkililere sesleniyorum. Sadece yetkililer duysun.
Yıllarca inek besliyorum, yetiştiremiyorum. Süt ucuz. Üç tane olduydu, ikisini sattım, birinin yemini doyuramıyorum malları. Bir inek doymuyor. Pırasa veriyor, ot getiriyor. Dağlarda yağmur da yok, ot da yok. Elin kestiği pırasanın kuru dalını getiriyor mallara. Aç, yem pahalı, süt dokuz lira. Biz bittik öldük. Niye dek ne tutak?
İşletmemizde benim bir giden yıllarda kırk elli tane hayvanım varken kesime gönderdim. yirmi tane hayvana düşürdüm. Yem altı yüz lira, şu anda sütü biz dokuz liraya süt veriyor Çukurova. Giden sene yem dört yüz liraydı, süt dokuz liraydı. Yem altı yüz lira, süt yine dokuz yüz lira. Yalvara yalvara süt veriyor, sütümüzü de almıyorlar. dokuz liraya süt satıyor. Markette bugün süt otuz beş lira, kırk lira, aynı bir litre süt. Giden ay ben verdiğim süt yemimi karşılamamış, bir de bunun üzerine otuz sekiz milyar borçlu çıkmışım. Bu çiftçi zaten bitti. Bitti kardeşim. Bittik yani. Bu hayvanları bitirdiğimiz zaman bizim zaten geçim kaynağım benim sadece bu. Benim bir dönem tarlam yok, takımım yok. Eh, ne yapacak bu da bittiği zaman?
Biz bittik arkadaş, ne yapacak ya? Tarla yok, tarladan zarar. Mahsul yok, mahsuldan zarar. Çiftçi ne kazanıyor? Buğdayı sattık yedi lira. Mısırı sattık altı lira. Soya sattık on lira. Sütü satıyor dokuz lira. Gelir gideri karşılamıyor.
Bizim işletmemizde geçen yıl bugünlerde kırk elli baş hayvan bakıyorduk. Biz bugün hayvanlardan zarar ettiğimiz için sütten olsun, kesim etten olsun zarar ettiğimiz için işletmemizdeki hayvan sayısını yarıya düşürdük. Yani bu şekilde bu hayvancılık ilerlemez, yapılmaz. Bu millet bu hayvancılığı bırakırsa bu ülke ne yiyip ne içecek? Bu şekilde bu iş sürdürülemez. Yani bu şekilde giderse en fazla üç beş ay içinde bu işletmeyi de kapatacağız, bu hayvanları da bitireceğiz. Artık yani herkes ne yiyecek, ne içecek bu ülke bilmiyorum.